Merhabalar arkadaşlar, ben OyunLarShov'dan Hasan. OyunLarShov derken Oyunlar Show'un ilk videosu. Ben bu kanalda tek başıma değilim. Sağ olsun Deniz bana eşlik ediyor. Ama şu anda Deniz yanımda değil. Bilgisayar açık değil, bir işi var. Şu an dışarıda dolaşıyor. Dışarıda dolaşıyor. Ben de o yüzden bir CD Hack tanıtım videosunu çekeyim dedim. Counter CD Hack. Gerekli programlar o CS 1.6 oyun yöneticisi, bir de CD Hack. Bir de video çekecekseniz FreeScreen Video Capture, Camtasia Studio veya da Bandicam. Bu 3 video aletinden bir de bu iki programdan bize lazım olacaklar. Neyse, indirip kuruyorsunuz. Burada güzel dosyalar var. Buradan CD Hack açıyorsunuz. Sonra böyle bir şey gelecek. G ve O monitör bilmem ne. Sonra Counter'ı açıyorsunuz. Bu kapanıyor. Ve Counter açılıyor. O kapanıyor ve Counter geri açılıyor bize. Ve SX'siz bir server bulmamız lazım. SX açarsak bu hile açılmaz, yani çalışmaz diyeyim ben. Şöyle güzel bir yer bulalım. SX'siz olmasını dikkat edin arkadaşlar. Yoksa hiçbir boka yaramaz. Evet, bulduk. Her map'te geçerli. Jail'de de oluyor. Her map'te olur. Ama SX'yi kapatmanız lazım. Yoksa olmaz. Kastırıyor. Kastırma. Oyun videolarını arkadaşlar, bunun kalitesi biraz düşük olabilir. Çünkü oyun video programında çekmiyorum. Ben de kendim çekeceğiz oyun videolarını. Bu tanıtım. Çünkü Bandicam hem masa üstüne hem de oyunu kaydetme özelliğine sahip değil. Ya birini ya da birini seçmemiz lazım. Ben de tek Full Screen Video Capture vardı. Ben onu seçtim. Şimdi hilemiz çalışıyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Yapmazsak hile çalışmaz. Hay ben senin araba gibi. Kalsın mı? Revlersen koçum bir daha güzel olur. Rev. Lan rev lan. Neyse beyler, bir daha girmek zorunda kaldım.
Bu mallar beni o soruna bıraktı yani, başka bir şey diyemeyeceğim. Heh. Evet. Şimdi beyler oyuna giriyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz şimdi. Konsolu açıp buraya unbind altta çıkar end yazıyorsunuz, enterlıyorsunuz. Sonra bir daha unbind del yazıp enterlıyorsunuz. Sonra delete'ye basıyorsunuz. Böyle bir yer açılacak. Buraya bot yazıp enterlayın. Sonra bir daha bot 100 yazıp enterlayın. Delete'yi kapatın. End'e basın ve hileniz hazır aktif durumda. Hiç onları yapmadan direkt end'e basarsınız. Öyle de hile açılmış gibi olur ama bakın. Hayır, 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 hayır. Bakın mouse kendi gidiyor böyle. Direkt böyle dönüyor mesela, gördüğünüz üzere. Böyle de adamları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın duvardan görme özelliğine sahip. Duvardan görme özelliğine de sahip arkadaşlar. Bu videomda beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir yardım dokunmuştur arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.